Sen benim laflarıma sözde alınmışsın, gücenmişsin, işte şık, şikayetçi oluyorsun. Arkadaş, yanlış bir terimin var mı? Gene sözümün ardındayım. Tuğçe Tayfur senin kızın değil mi? Evet. Tuğçe Tayfur adlı kişinin ismini soy ismiyle burada bir marka kurulmuşsa, buradaki markanın adı Tayfur Store değil, Ferdi Tayfur değil, Tuğçe Tayfur Store. E, Tuğçe Tayfur kim? Tuğçe Tayfur, Tuğçe Aydın olan şu anki hanımefendinin sahne ismi. Tuğçe Tayfur aslında bir zaten bir marka. Ya senin kızın, sen, senin gibi o da bilinen, Türkiye'ye mal olmuş bir kamuoyuna mal olmuş bir sanatçı. Ne anlatıyorsun bana sen? Ya bana diyorsun ki Tayfur Store kullan, şey Tuğçe Tayfur Store kullanamaz. Yahu ben, sen Tuğçe Tayfur musun? Kadın mısın? Sen kimsin? Hani niye benden bunu istiyorsun dediğinde de alınıyorsun, güceniyorsun. Ya abi şaka mısınız siz? Aklım almıyor. Sizin aklınız, akıl melaikelerinizde problem var. Gerçekten var. Ya gerçekten var. Ya Tuğçe Tayfur Store adlı markanın bayiliklerini satan şirket bu. A Y D Mağazacılık Anonim Şirketi. Allah rızası için ya. Biri bu adama gitsin ticaret dosyasından çıkartırsın, bu şirketin kızına ait olduğunu öğrensin. Ya bu şirket senin kızının. Bu şirkette benim hisselerim yok. Senin kızın bana bu yarın dese ki bu marka benim, hadi defol dese benim bir kuruş artık talep etme hakkım yok. Senin kızınla torununa verdim ben bu şirketi. Hediye ettim Ferdi Bey, ne diyorsun sen? Şaka mı yapıyorsun sen? Yani anlamadım. Ne, senin avukatın çirkinleşiyor. Fake hesaplar kurup şubelerime mesajlar atıyor. Bunlar itici şeyler. Hele sen şişko. Şişko olduğunu düşünüyorum. Şişko demiyorum, hakaret etmiyorum. Şişko olduğunu düşünüyorum. Şişko. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Amacın ne? Ne oldu oğlum? Bizim Anadolu'da bir hikaye vardır. Koyunlar sürüyü terk edecekleri zaman çobanın değneğine sürtünürlermiş. Sen de o misalsin. Ya ben senin kızını iki aydır Necla Nazır hanımefendi, kayınvalidem, dünya ahiret annem. Canım da kurban o kadına. Bak canım da kurban o kadına. O kadın senin aman kızınla karşı karşıya gelmeyesin diye kızını her dava açmaya yeltendiğinde kızım senin babandır sakın diyen kadın. Yahu ben kızın ölmedi, eski eşin ölmedi Necla Hanım, sor. Tuğçe lütfen babana dava açma diyen yalvaran benim. Ne oldu şimdi? Tuğçe sana dava hazırladı ve davasını açmak için avukatlara talimatını bugün verdi. Yani niye çirkinleştiriyoruz? Sen bu markayla alakalı bir karın ağrın varsa avukat denen e, ne ödüğü belirsiz adamı yönlendireceğini ara, emir vaki yap. Bizim için sözlerin emir telakki eder. Ara kızım bu markayı kapatın de. Biz seni mi eziyoruz? Avukat ne ya? Ya ben senin için, kızın için çok bedel ödedim. Sen benim bedel ödediğim, aşık olduğum, sevdiğim, hayatımı kadın olarak atfettiğim kadın bir avukat tarafından tehdit. Şimdi bana dava açmışsın. Tuğçe Tayfur Store adlı marka üçüncü şahıslara devredemez diye. Ya zaten vermiyorum ki. Senin yanlış bilgi sahibisin sen. Zaten markayı ben üçüncü şahıslara vermeyeceğim. Vermiyorum. Çünkü ben babayım Ferdi Bey.
Bu markayı ben kızıma hediye ettim. Ve benim kızım anlı şanlı annesinin ismi babasının parasıyla kurulmuş bu şirkette büyüdüğünde ekmek sahibi olacak. Şimdi tüm kamuoyunun vicdanına sesleniyorum. Hepiniz bana Ferdi Bey'in söylemleri, işte yanındaki çapulcuların söylemleriyle Ad- Adanalı tayfası kardeşlerimin tamamı beni e, hedef gördü, saldırdı. Ya arkadaşlar elinizi vicdanınıza koyun. Bir adam evli olduğu kadına, kızına şirket marka hediye ediyor. Ve parasına göz dikiliyor. Rızkı için yaşayan toplumuz biz. Namusu, rızkı için yaşayan toplumuz. Ne yapacağım rızkıma göz dikildiyse? Susacak mıyım, sükût mü edeceğim? Ya Allah'tan korkun. Ben Ferdi Bey seni Allah'ıma şikayet ediyorum. Ben bugün burada ofiste, ya ben seni Allah'ıma şikayet ediyorum. Peygamberime şikayet ediyorum. Ben bugün bu ofiste senin kızınla birlikte öğlen yemeği yiyemedim üzüntüden, stresten. Niye biliyor musun? Senin kızın burada üzüldü ya, benim babam nasıl yapıyor bunu diyor. Aklı gitti kızın ya ve senin kızın, yani bu haberi böyle vermek çok etik değil ama senin kızın ikinci çocuğuna hamile ya. Ya yeni doğum yaptı bu kız, bir daha hamile, günah ya bu kıza. Ya bu kız ne çekti ya? Ya bu kız ne çekti ya? Gene sözümdeyim. Babalık yapamadın Ferdi Bey. Tüm Türkiye'ye babalık yaptın. Sen kızına baba olamadın. Benim zaten babaya ihtiyacım yok. Benim senin torunlarının da babaya ihtiyacı yok. Ama senin kızının babaya ihtiyacı vardı. O kız çocuğu. Ama yapamadın. Sen şimdi git şarkı söyle Ferdi Bey. Gerçi şimdi son olarak son video. Ee, biz bugüne kadar Ferdi Bey'e tazminat davası bile açmamıştık. Ama yarından itibaren açmış bulunmak zorunda kaldım. Ee, bu saatten sonra tek bir cevabım yok. Marka bayiliklerini vermeye devam etmektedir. Tüm Türkiye'ye sermaye dağıtmaya devam etmektedir. Ve ben ölmediğim sürece kızıma bu markayı büyüdüğünde hediye olarak vereceğim Ferdi Bey. Anneannem öldü, açılışa gitti. Mağazaya ürün götürdü Ferdi Bey. Bu işi ne kadar ciddiye aldım sen buradan far, far, şey farz biç. O bir avukata söylüyorum, Ferdi Bey'in avukatına. Kilolu arkadaş, elinden geleni ardına koyma. Gerçekten. Öncelikle merhabalar. Şimdi Tuğçe Tayfur Store adlı markanın dava süreciyle alakalı kamuoyuna yanlış bilgi verilmiş. Ben hikayelerin sonunda e, bu kararla alakalı, karara ilişkin olan evrakı paylaşacağım. Tüm kamuoyu doğru bilgilendirilsin. E, karar şu şekilde çıkmıştır. Tuğçe Tayfur Store adlı işletmenin e, franchising bayilik vermeye devam edebilir. Ama dava bitene kadar Muhammed Aydın adlı şahıs üzerinden üçüncü şahıslara devredilemez diye bir tedbir kararı alınmıştır. Zaten eşimin adını taşıyan bu markayı üçüncü şahıslara verme niyetinde olmayan bir adam olduğum için öncelikle kayınpederime teşekkür ediyorum. Ama sırayla e, Hukuk title'ı adı altında insanları hukuksuzca yönlendiren H T olan e, gayri insan, ya bir hakaret etmek etmiyorum da ben etmem. Şimdi ben yaşanan olayı e, doğru bir dille anlatmaya çalışacağım. E, en başında verdiğim tepkilerde finalinde anlattığım hikayenin sonunda diyeceksiniz ki adam haklıymış. Şimdi Tuğçe Tayfur Store adlı işletmenin bayiliğini satan, bayiliğini veren, ürünlerini üreten, ürünlerini mağazalarına satan firma A Y D Mağazacılık Anonim Şirketi. A Y D Mağazacılık Anonim Şirketi, Tuğçe Tayfur Aydın adlı hanımefendiye tescilli tüm hisseleri ona ait bir anonim şirketidir. Benim hiçbir şekilde bu şirketten bir kuruş menfaatim ve gelirim yoktur. Evet, sermaye hususunda ben vermişimdir. Evet, markayı ben kurup ben hediye etmişimdir. Bunlar başka meseleler. Ben babalık vazifemi, eşlik vazifemi yaptım. Ki sen kızının sahnelere çıkmasını istemediğin için, zirveye oynama demediğin, dediğin, zirveye oynama kızım dediğin için bu marka kuruldu benim tarafımdan. Sen kızım zirveye oynama, zirveye oynarsan üstüne oynarlar dedin. Tuğçe Hanım'la da evlenmiştim. Sahneye çıkmasını istemediğim için, sen de böyle zikrettiğin için Tuğçe Hanım'ın doğru bildiği işi, bunun lisansını e, okuyup aldığı, kazandığı işi olan Güzel Sanatlar Fakültesi mezunluğunu, tasarım bölümünü başarmış bir kızı marka kurarak böyle bir işe empoze etti. Şimdi elini vicdanına koy Ferdi Bey. Bu şirketten bir kuruş talebim yok. Biz bu şirkette insanlara bayilik satıyoruz ama insanlardan para toplamıyoruz. İnsanların verdiği paralarla mağazaları açmıyoruz Ferdi Bey. Biz şubelerimizin tamamına açık hesap mal veriyoruz. İnsanlara sermaye dağıtıyoruz. Ferdi Bey, seni yanlış bilgilendiriyorlar. Senin kızın şubelerinden aldığı parayla mal üretmiyor. Senin kızın tüm şubelerine malı açık hesap gönderiyor. Şubelerin sattıkça ödüyor bizlere. Ferdi Bey, ne yapıyorsun sen? Biraz gel araştır. Öncelikle Tuğçe Tayfur Store markasının nasıl bayilik verdiğini, neden bu kadar kısa sürede büyüdüğünü iyice bir anla. Anlamanı istiyorum. Sen zeki bir adamsın. Anlarsın. Parayı seversin sen de. Şimdi Tuğçe Tayfur Store markasının bayilerinin tamamı açık hesapla ürün alıyor bizden. Açık hesap dediğimiz sistem şudur. Ben ürünleri bayilere gönderirim. Onlar ayın yirmi yedisine kadar sattıklarını ürünün parasını sadece bize öderler. Yani ben insanlardan önden para almıyorum Ferdi Bey. Biz insanlardan önden para tahsilatı yapmıyoruz. Malımızı veriyoruz, tabelamızı asıyorlar, sattıktan sonra bize para ödüyorlar Ferdi Bey. Anlayamıyorum. Kızın senin tüm Türkiye'ye sermaye dağıtıyor. Tüm Türkiye'ye bir şekilde ekmek kapısı açıyor. Anlamadım neden böyle yapıyorsun. Umurumda değil. Davada bitmiş değil. Mahkemeyi de kazanmış asla değilsin. Markayı da sana yedirmeyeceğim.
Ben haksızlığa geldiğimde susamıyorum. Gerçekten deniyorum susmayı. Dosya içeriğini benden gizlediler. Bu isim hakkı falan için. Ay, çok merak ettim. Sadece hani dedim üzülmeyeceğim, şey yapmayacağım falan. <laughs> Dosyanın içeriğini gördüğümde utandım biliyor musunuz? Yüzüm kızardı. Ben utandım. Tuğçe Tayfur Store bir marka. Ve ben birinin, tanımadığımız birinin soyadını gasp etmiyorum. Bu benim babamın öz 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 babamın soyadı. Ve sen bunun için benden elli milyon mu istiyorsun? Ha, elli milyon olmazsa da yüzde elli sekiz hisse mi istiyorsun? Utandım. Utandım. Yemin ediyorum utandım. Avukatlar falan. Yani şoka girdim. Ya Tuğçe Tayfur benim, sen değilsin ki. Ben Ferdi Tayfur Store açmadım. Kendi adımı açtım store ve senin istediğin gibi oldu bu. Sahneyi bırak. Sen zaten çizim yapıyorsun, güzel yapıyorsun dedin. E, kocam da arkamda durdu işte. Şoktayım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendine gel. Lütfen kendine gel. Sen halkın sanatçısı değil misin ya? Bu arada istediğin talep geri de çevrildi yani. Geri çevrildi. Çünkü saçma, çok saçma bir şey çünkü bu. Zaten Tuğçe Tayfur bir marka. Böyleydi zaten. Yani senin sanatçılığınla benim soyadımın ne alakası var yahu? Ne alakası var? Ne alakası var? Sen sanatçısın, evet, çok iyi bir sanatçısın. Evet, işinde iyisin. Fanları kışkırtmak ne? Üstümüze salmak ne?
Ferdi Tayfur ve kızı Tuğçe Tayfur arasında yaşanan soyadı krizine yeni bir gelişme yaşandı.
Utanıyorum, vallahi utanıyorum ya bunu.
Baba kızın davasında karar çıktı. Tuğçe Tayfur ise sert açıklamalarla tepki gösterdi. Ferdi Tayfur ile Necla Nazır'ın kızı Tuğçe Tayfur geçtiğimiz sene Ağustos ayında Mu- Muhammed Aydın ile evlenerek üçüncü kez nikah masasına oturmuştu. Son aylarda ise kızının düğününe gitmeyen Ferdi Tayfur ve kızıyla soyadı krizi yaşıyordu. Ferdi Tayfur kızının soyadını ticari amaçlı kullanmasını istemediği ve kullanmaya devam ederse suç duyurusunda bulunacağını belirtmişti. Tayfur isminin bana leylekler vermedi. Babamsın ya, o yüzden soyadım Tayfur isim hakkı talep etmişsiniz. Ben paranızın bittiğini bilseydim eşimle yardımcı olurdum size açıklamasını yapmıştı. Bu benim öz babamın soyadı ve sen bunun için benden elli milyon T L mi istiyorsun? elli milyon T L olmazsa ya da yüzde elli sekiz hisse mi istiyorsun? Utandım demişti. Sonunda da mahkemelik olan baba kızla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Ferdi Tayfur'un avukatı yaptığı açıklamada tarafımızca Muhammed Aydın aleyhine müvekkilimiz Ferdi Tayfur adına İstanbul dördüncü Fikri Sinayi Hakları Hukuk Mahkemesi'nde iki bin yirmi dörtte yüz altmış iki E sayılı dosyayı açmış olduğumuz Tuğçe Tayfur Store markasına ilişkin marka hükümsüzlüğü davamıza yerel mahkemenin onuncu ayın on beşi iki bin yirmi dört tarihli ara kararı uyarınca ilgili markanın üçüncü şahıslara devir ve temkinin ihtiyari tedbirin önlenmesine karar verilmiştir. İş bu davamızın sonucunda alınacak karar ile de söz konusu markaya ait franchise alan şahıs veya şirketlerin hukuksal olarak etkilenebileceği kuvvetle muhtemel olup kamuoyuna tarafımızca saygılarımıza duyurulur ifadelerine yer verdi. Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur ise bu açıklamanın ardından sosyal medya hesabından avukata seslendi. Avukat bey, paylaştığında dikkat mi etseniz, çünkü benim bayilerime elinizi uzatamayacağınıza karar verilmiş. Biz dört aylık bebeğimizi her gün işe gelip açılışlara gidip tırnaklarımızla kazıdığımız bu markayı vallahi vermeyeceğiz dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.